Merhabalar, temel düzeyde Microsoft Excel anlatmayı hedeflediğimiz video setimize hoş geldiniz. Öncelikle amacımız temel seviyede bilgi vermek ve daha önce hiç Excel kullanmamış kişilerin Excel'i tanımalarını sağlamak olacaktır. Microsoft Excel nedir? Niçin kullanılır? Excel hakkında temel anlamda bilmemiz gerekenler mini bir sunumla bu videoda gösteriliyor olacak. Microsoft Excel, Microsoft Office yazılım paketi içerisinde sunulan bir ofis programıdır. Diğer ofis programlarıyla uyumlu olarak çalışmaktadır. Diğer tüm elektronik tablo yazılımlarının sahip olduğu temel özelliklere sahiptir. Excel hakkında neler söyleyebiliriz? Microsoft Excel tablolama ve hesaplama programıdır. Aynı zamanda özet tablolarla görsel olarak yapabileceğimiz işlemleri farklı şekillerde görüntüleyebilmemizi sağlamaktadır. Hem veri tabanı işlemlerinde hem de bu bilgileri grafiklerle görselleştirmede kullanılan bir yazılımdır. Aynı zamanda formüller vasıtasıyla matematiksel ve mantıksal işlemler pratik bir şekilde gerçekleştirilir. Microsoft Excel'in uzantısı XLSX'te 2003 öncesinde, 2003'ten sonra XLSX olarak değişmiştir. Ekranda gördüğünüz üzere Excel örneği verilmiştir. Çeşitli matematiksel ve mantıksal işlemler görmüş olduğunuz tablolar üzerinde gerçekleşmiş ve daha anlaşılır, daha kolay algılanmasını sağlamak içinse grafikle desteklenmiştir.